Ev satarken değeri yükseltmek için yapılan ama işe yaramayan beş hata. bir. Aşırı ve özensiz kendin yap tadilatlar. Alıcılar amatör işçiliği hemen fark eder. Yamuk fayans ya da özensiz boya evin değerini yükseltmez, tam aksine düşürür. iki. Çok pahalı ve niş aksesuarlar, satıştan hemen önce ithal avizeler, lüks vitrifiyeler almak. Bunlar evin değerini arttırmaz. Alıcı o maliyeti üstlenmek istemez. Hatta beğenmezse fiyatı düşürmek bile ister. Nötr ve zamansız seçimler her zaman daha güvenlidir. üç. Karmaşık akıllı ev sistemleri. Akıllı sistemler cazip görünebilir ama alıcı için genelde ekstra arıza riski demektir. Basit ve güvenilir çözümler ise işe yarar. Ama en önemlisi temel konfor, yalıtım, ısıtma ve soğutmadır. dört. Bahçeye aşırı yatırım yapmak. Eğer eviniz bahçeli ise şelale yaptırmak, nadir bitkileri eklemek, bunların geri dönüşü çok düşüktür. Alıcı basit, bakımı kolay bir bahçe ister. Çimleri biçin, birkaç saksı ekleyin, bunlar yeterli. Ve son olarak profesyonel emlak danışmanı ile çalışmamak size avantaj gibi gelse de unutmayın ki satış işlemi sadece ilan girmek değil, doğru fiyatı belirlemekten müzakere aşamasına, hatta sonrasında tapu işlemine kadar profesyonellik isteyen bir süreçtir. Eğer yüzlerce ev satmadıysanız bir sürü kötü sürprizle karşılaşabilirsiniz. Ev satarken değer katmak istiyorsanız bu beş hatadan uzak durun. Çünkü bazen fazla çaba size düşündüğünüzden daha pahalıya mal olabilir.